Dostlarım selam. Bugün XP Lane'de Uranüs oynuyoruz. Bakalım nasıl bir maç olacak. Şöyle hemen lane'imize gidiyoruz. Uranüs'ü çok seviyordum eskiden, çok oynuyordum. Bir sezonda 400 maç Uranüs atmıştım. 95 oranım vardı. TR1 almıştık da. Sonradan bıraktım Uranüs'ü. Zaten metadan düştü. O zamanlar çok güçlüydü. Şöyle redde olduğunu anladım sesinden. Hemen bir info verdim. Karşımızda Argus var. Bu arada bugün hard maç atacaktım. Normalde Akai Jungle yapmıştım hard maçta da. Kayıtı alamamışım abi. Kayıt alınıyor gözüküyordu. Kapattım kaydı falan. Girdim galeride kayıt yok. Dedim hazır Uranüs videosu var, hemen onu patlatayım. Bugünlük böyle idare edin. Diğer gün atacağım Akai maçını da. Güzel bir maç çıktı gerçekten. Yani Akai main değilim. Jungle main değilim. Ama güzel oynadım. Çok da zorlayıcı bir hero değil zaten, siz de göreceksiniz. Uranüs'te şu an top meta değil ama tercih edilen hero'lardan birisi. MPL'de çok seçiliyordu geçen sezon. Bu sıralar çok göremiyorum ama bir geri düşüş yaşamış gibi. Gizli nerf de diyebiliriz. Gizli nerf yani şöyle oluyor. Diğer hero'lar daha çok güçleniyor. Bu nerf yemiş gibi oluyor yani. Diğer hero'lar ön plana çıkınca Uranüs'ün de değeri bilinmiyor. Üstümüze geldi. Şöyle sabit durarak Argus'un o attığı skill'i dodge'layabilirsiniz. Eğer hareket ederseniz Argus'un şeyi vurmaya devam ediyor. Yakıyor sizi. Ondan dolayı sabit duruyorum. Bakın yine sabit durdum. Böyle kaçabilirsiniz. Hemen onu keseceğim şimdi. Bir de fırla basacağım hemen. Şöyle alırım onu. Aman alamadık. W ile geri üstüne gittim. Ölmüş bulundu böylece. Bu arada 4000 saate çok yaklaştık. Sizlere çok teşekkür ediyorum desteğiniz için. Bir 4000 saat olduğumuzda katıl butonu açılsın. Yayın yapmaya başlayacağım. Yayın kapağı falan hazırlansın. Yayın açmayı düşünüyorum yani. Sizler de bir yorumunuzu belirtirseniz de yayın açayım mı açmayayım mı? Hani çünkü odaklanamayacağım yayındayken. <clears throat> Güç müç kaybederiz falan. Yorumlarınızı bekliyorum. Biraz dayak yedik lane'de ama şöyle canımızı dolduracağız. Şu minyonları falan, şu ormanları kendinize vurdurursanız pasifiniz sürekli dolar. Bakın 15 şu an. Öyle canınız doluyor o yükseldikçe. Sabit durdum yine bana vurmasın diye. Q'nuz ne kadar üstünde birikirse o kadar çok vuruyorsunuz. 4 Q'da aşırı hasar atıyor. O yüzden Q'nuzu adamın üstünde biriktirmeye çalışın. Bu arada şu an tam dışarı çıkacağım. Dışarı çıkmadan önce hızlıdan bir video yetiştiriyorum sizlere. Her gün video sözü vermiştik. Atmaya çalışıyorum. Burada ben öleceğim büyük ihtimalle. Ölmem sorun olmaz. Şunu kesersem. Aynen kestim. Turtle'ı da alsak yok, alamadık.
Layla'yı aldı. O kötü oldu ya. Neyse Argus'u da kesecektir orada. Aynen asistimizi de almış olduk. İtem olarak ben kitabın küçüğünü tercih ettikten sonra Ayaz'ı alıyorum. Sonra Kain'i alıyorum. Sonra kitabı tamamlıyorum. Mana sıkıntısı yaşamıyorsunuz. Hem de çok kolay tankileşiyorsunuz. Eskiden olsa direkt kitap alırdım. Çünkü hero çok güçlüydü, ölümsüzdü. Bu sıralar düştü biliyorsunuz. Böyle dengeleyebiliyoruz onu da. Biraz tanki build kasarak. Ah onu kaçırdık ya. Kötü oldu. Neyse şuradan bir tane minyon öldürelim. O da geri düşsün. Aynen. Böyle lane'inizdeki minyonları öldürtmeye çalışın ki adam alamasın. Böyle ufak tefek şeylerle öne geçebilirsiniz. Böyle 5 minyon öldürseniz nereden baksanız 500 gold öne geçeceksiniz. O yüzden dikkat edin. Burada ultisini basacak. Ben geriye doğru kaçıyorum. Yaklaşırsa bir kesebilirim. Yok. Azıcık daha tanklasaydım ölecektim. Yaklaşırsa QW yapacağım da yemedi. Çok çok kolay mesafe kapatıp mesafe açabiliyor ya. İki skill'i var. iki tane kaçma skill'i var. Çok OP. Burada ölecektir ama aynen. Hata yaptı, öldü. Base atması gerekiyordu. Siz siz olun. Kulenizi satın arkadaşlar. Çünkü böyle durumlarda hem ölüyorsunuz hem kuleniz gidiyor. Çok mantıksız oluyor yani. Geri dönseniz sadece kulenize vuracaktım. Ama mesela adam geri dönmedi, öldü. Burada üstüme geldiler de kesemezler beni. Lilia'nın manası yok. Güzel, hemen bir base atalım derken beni salmıyor bu. Atmıyorum lan base. Blue'suna gitti bizim çocuğun ya. Çarpı da yok. Ultisini de kullandı. Aha Blue bende kaldı. Neyse güzel adamı kestik. Burada bunu da keseriz herhalde. Yani fiskesini attı. Ultisini de attı bana, vay be. Güzel kestik onu da. Bizim çocuk aldı ki tamam. Blue'sunu telafi etmiş olduk. Şöyle 13 dakikam kaldı dışarı çıkmak için. Otobüs bekliyorum. Hızlıdan bu videoyu hemen yükleyeceğim. Sonra çıkacağım. Bayağıdır dışarı çıkmıyorum ya. Bir aya yakındır dışarı çıkmıyorum. Ekip mevzusundan dolayı. Bugün de çıkmamam gerekiyordu. Çok acil işim çıktı. O yüzden çıkacağım. Yoksa şu an ben oyundan çıkmasaydım global bir oluyorduk. Adamlarla hatta öne geçmiştik de ben çıktım, yerimi dolduracak adam kalmadı. Gruba yazdım. Kimse bakmadı. Biri dışarıdaymış, biri işi varmış. O yüzden bugün de global biri kaptıracağız gibi duruyor. Ama biz daha fazla güç kasıyoruz çoğunlukla. O yüzden bir sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum. Global biri almakta.
Bu aralar videolarım çok izleniyor ama abone olan sayısı çok az. Hani hoşunuza gidiyorsa dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Kesinlikle zorla değil. Hoşunuza gidiyorsa abone olmayı unutmayın lütfen. Videolara zaten beğeni sayılarınız çok hoş. Her videoya yaklaşık 100 beğeni geliyor. Sizlere tekrardan teşekkürlerimi sunuyorum. Bir de yorumlara da istediğiniz içerikleri yazarsanız hepsini dikkate alıyorum, okuyorum. İstediğiniz hero olsun, istediğiniz içerik olsun, şunu yap, bunu yap. Hepsini dikkate alıyorum dostlarım. Elimden geldiğince de hepsini çekmeye çalışıyorum. Bir Uranüs videosu isteyen vardı, onun için almıştım Uranüs'ü. Bir de bu kostümü çok seviyorum. Epic de var da daha güzel bence. Bu çok tatlı ya. Bununla çok maç attım, o yüzden çok hoşuma gidiyor. Bunun pembe renklendirmesi de vardı ama o bende yok. Bu çarı yeni açtım biliyorsunuz. 4 sezondur falan açık bu çar. İşte hesap satın alma mevzularını da biliyorsunuz. Yani hesap alım satımı yasak. Aynı zamanda geri çekilebiliyor hesaplar. İlk dekontlarıyla birlikte. O yüzden hesap alamadım. Kimseye güvenemedim. Sonuç olarak çerçeve kasacaktım. Ve hani çerçeveyi kim görse hesabı geri çeker diye düşündüm. O yüzden kendim sıfırdan bir hesap açtım. Bir yıl önce. Tam bir yıl önce açtım. İşte bir yılda kostümleri aldım, şeyleri aldım, hero'ları aldım. Bu şekilde dizdim hesabımı. Şimdi geri çekilme olasılığı yok. Tertemiz çerçevemi alacağım. Hesabımla güvende oynayacağım. Ama kasmak çok zormuş gerçekten ya. Hero al, amblem bas. Amblemlerim hala full değil bu arada. Daha yeni 55 55 55 yaptım hepsini. Normalde 40 amblemle oynuyordum. Desteğim 40 amblemdi sezon başı. Bizimkiler benim çara girdiği için amblem basayım mı, amblem basayım mı diye soruyorlardı. Ben de basma diyordum ama basmışlar. Çünkü ben hero almaya çalışıyordum. Çok hero eksiğim vardı. Burada bu arada bir AFK kaldım. İşim vardı. Hemen şimdi tekrardan oyuna döneceğiz. 10 dakikam kaldı. Videonun da bir 2 dakikası kaldı. Biraz sıkıcı bir içerik olmuş olabilir. Yani dediğim gibi içerik önerilerine ihtiyacım var. Böyle sohbet muhabbetine bir video atıyorum. <clears throat> Aynı zamanda sürekli izleyenler de bir videosuz kalmasın diye atayım dedim. Elimden geldiğince de oynadığım şampiyonu öğretmeye çalışıyorum. Şu an ne aldık biz, itemi de söyleyeyim sizlere. Şimdi parlak zırh alacağım. Sebebi karşıda Laylia var. Bir de Silvana var. İkisi ard arda vuran şampiyonlar. Yani sürekli vuran şampiyonlar. Ondan dolayı parlak zırh tercih edeceğim. Burada kestik atlası. Şöyle üstlerine gideceğim ama Yaklaşmıyorlar. O stun yedik. Bir tane daha yedik. Of, çok CC chain'e oturdum ya. Çok fazla stunları yok ama arda arda attılar. Hareket edemedim. Kaçabilirdim fırlayda da. Neyse, bizimki Lord'u alıyor. Bu Lord'la bitiririz maçı. Buraya kadar izleyenler chat'e yoruma ne yazsın? Yorumunun sonuna patates eklesin. Bakalım kaç kişi sona kadar izlemiş. Bu arada videolarıma girip like atıp yorum atıp çıkanlar benim algoritmama çok zarar veriyormuş. Ben bunu bilmiyordum. Videolarım ortalama 4-5 dakika izleniyor. Ve 40 dakikalık video attım. O da 5 dakika izlenmiş maksimum. Yani çoğu kişi like atıp çıkıyor büyük ihtimal. Siz de böyle yapıyorsanız normalde yapmayın, bana zarar veriyormuş. Hani müsaitseniz girip izleyin. Tabii ki hoşunuza gidiyorsa. Ama like yorum atıp çıkanlar da yapmamaya özen göstersin. En azından birkaç kişi yapmasa bir şeyden kurtarırız. Yine de tabii ki destek vermeye devam edin. Yorumlar da çok ön plana çıkarıyormuş. Burada maç bitecektir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şöyle oyun sonu ekranını da sizlere göstereyim. Sonra ben kaçarım. Şöyle bir bakalım yüklensin. Burası da çok uzun ya. Çok vakit kaybettiriyor. 2670 puan olmuşuz. Ustalığım da açılmamış bu çarda. MVP olamadık. 8.3'lük bir skorumuz var. 10'a 19 vurmuşuz. 36 tanklamışız dostlarım. Gayet güzel bir hasar, gayet güzel bir tanklama. Ben kaçtım hocam. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.